Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde merkezi dağılım, diğer adıyla yayılma ölçülerini inceleyeceğiz, işleyeceğiz birlikte. Bu ölçüler grubun puanlarının birbirine benzeyip benzemediğini, puan dağılımının sivri uçlu mu yoksa basık grafik şeklinde mi olduğunu, grup puanlarının homojen mi yoksa heterojen mi dağıldığını ve öğrenme düzeyindeki farklılaşmayı açıklayan ve bunlarla beraber testin güvenirliği hakkında yorum yapabileceğimiz ölçüleri göreceğiz. Üç tane ölçü var. Bunlardan en basit, en vasat olanıyla başlayacağız. Range, diğer adıyla dizi genişliği ya da değişim aralığı merkezi yayılma ölçülerinin en basiti. Bakınız, range diyor ki sınıfta alınan en büyük puanla, yani en yüksek puanla en düşük puan arasındaki fark sınıfın dağılımı hakkında yorum yapmamız için kullanılabilir. Range bu nedenle sadece iki puan arasındaki farka bakması sebebiyle en vasat dağılma ölçüsü. Ve hatta şunu da yine notlarınızın arasına eklemenizi istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki mod, medyan ve aritmatik ortalama yığılma ölçüleriydi. Sınıfın başarısı hakkında yorum yapmamızı e, yapmamız gerektiği zaman kullanıyorduk. Range, çeyrek sapma ve standart sapmayı işleyeceğiz, işliyoruz bugün. Bunlar da yayılma ölçüleri, puanların nasıl yayıldığını gösteriyor. Range, puanların mod etrafındaki dağılımını bizlere tanımlayan ölçü. Bakın, basit bir örnek yapalım şimdi sizlerle beraber. Hem sıralanmış puanlar şeklinde hem de grafik şeklinde verilmiş bir örnek bu. Ne dedik az önce? Range en yüksek puanla en düşük puan arasındaki fark. Evet, en yüksek puan doksan, en düşük puan on sa bu dağılımın range'ı evet seksendir. doksan eksi on eşittir seksen, bu dağılımın range'ıdır. Yine tabloyla da karşılaşacağımız sorular olacak. Ee, bakın birinci tabloda puanlar gruplanmamış, tek tek verilmiş. otuz alan dört kişi var. elli alan iki kişi var. altmış alan altı kişi var. yetmiş alan dört kişi ve seksen alan üç kişi var. Bir önceki dersimizde biliyorsunuz modunu ve medyanını sizlerle beraber işlemiştik. Şimdi range'a bakalım. En yüksek puan seksen, en düşük puan otuz, evet elli. İlk tablomuzun range'ı elli. Şimdi lütfen e, kağıt kalem çıkarın e, ve ikinci tabloyu birlikte çözelim. Bir otuz saniye bekliyorum hemen kağıt kalem çıkarmanızı.
Evet, ikinci tabloda sevgili arkadaşlar puanlar gruplanmış. Bakın yirmi ile yirmi dokuz arası, otuz ile otuz dokuz arası, kırk ile kırk dokuz arası. Gruplanmış puanlarda ranjı bulabilmemiz için çok basit bir kural var. Puanların tam ortasındakini bulacağız. Mesela altmış ile altmış dokuz arası altmış dört buçuk, yirmi ile yirmi dokuz arası yirmi dört buçuk. Aradaki fark kırk. Ama bunu bulabilmemiz için daha basit bir yöntemimiz var. Ee, ilk grubun ilk puanı ile son grubun ilk puanı arasındaki farkı da alabilirsiniz. Örneğin altmış eksi yirmi ne çıkar? Evet, kırk çıkar. Bu da yine bize dağılımın ranjını verecektir. Bakın çıkmış bir sınav sorusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin on altı sorusuydu bu. Öğrencilerin eleştirel düşünme becerilerindeki eğilimlerini izlemek isteyen bir öğretmen iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında sekizinci sınıf öğrencilerine eleştirel düşünme becerileri testi uygulamış. Elde ettiği puanları karşılaştırdığında en düşük ve en yüksek puanların değişmediğini, ancak aritmatik ortalamanın üzerinde puan alan öğrenci sayısında belirgin bir artış olduğunu görmüş. Demek ki sınıfın başarısı artmış, ortalamayı aşanlar fazlalaşmış. Ama ranjı değişmemiş. En yüksek puanla en düşük puan arasındaki fark değişmemiş. Şimdi A grafiğine, A şekline baktığımızda evet, en yüksek en düşük puanlar aynı. Değişmemiş. Bakın nokta nokta gösterilen iki bin on iki yılı, çizgi gösterilen iki bin on bir yılı. Fakat başarıları da aynı şekilde kalmış. Normal dağılım göstermiş. Ama B grafiğine bakın lütfen. Grafiklerin her ikisinde başlangıç ve bitiş noktaları aynı mı? Başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki fark ranjı verir mi? Evet. Bakın iki bin on birde grafik sağa çarpık, yani öğrenciler başarısız tarafta yığılmışken iki bin on ikide ne olmuş? Öğrenciler başarılı tarafta yığılmışlar. Yani doğru yanıtımız evet, Bolu. Şimdi e, ranjı şöyle eleştirebilirsiniz. E, uçlardaki puanların farkını alıyor. Yani en düşük puan ve en yüksek puan. Bazen sınıfta çok e, marjinal puanlar olabilir. Örneğin e, bir kişi bir almıştır. E, ama genel olarak sınıfta altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi notlar vardır. Şimdi bunun ranjı doksanla bir, seksen dokuz. Yani ranj diyor ki puanlar seksen dokuzar seksen dokuzar dağılır.
Evet, ranjı vasat kılan durumlardan bir tanesi de budur. E, çeyrek sapma bu durumda ortaya çıkmış bir e, dağılma ölçüsü. Diyor ki hadi gelin biraz daha içten puan seçelim. Ne kadar içten? Sıralanan puanların birinci çeyreği ile üçüncü çeyreği arasındaki fark ya da başka bir ifadeyle yüzde yetmiş beşinci puanla yüzde yirmi beşinci puan arasındaki fark çeyrek sapmayı bizlere veriyor. Bugüne kadar bir sınav sorusuyla karşılaşmadık. Ee, zaten sorabilecekleri şey dediğim gibi ranjın e, dezavantajını e, ortadan kaldırmak için biraz daha içlerden puan seçme anlayışı. Arkadaşlar, dağılma ölçülerinin ya da yayılma ölçülerinin en iyisi standart sapma. Puanların aritmatik ortalama etrafında nasıl dağıldığını gösteriyor. Bakın burası çok önemli. Puanların aritmatik ortalama etrafında nasıl dağıldığını gösteriyor. Bakınız formül, evet kullanmayacaksınız belki ama e, ekrana yansıtma gereği duydum. Şimdi X ile gösterilen her bir öğrencinin puanı eksi aritmatik ortalama. Bakın her bir öğrencinin puanının aritmatik ortalamadan uzaklığını alıp karesini alıyoruz. Bütün öğrencilerin puanları için bunu yapıyoruz. Ve n eksi bir sınıf mevcudunun bir eksiğine bölüp karekökünü alıyoruz. Evet, formülü kullanmayacağız. Ama burada ifade etmek istediğim şey her öğrencinin tek tek puanlarının aritmatik ortalamaya olan uzaklığı hesaplanıyor. Dolayısıyla standart sapma puanların dağılımı ya da farklılaşma hakkında en iyi bilgi veren ölçü sevgili arkadaşlar. Bakın ekranımızın altında gördüğünüz grafik e, normal dağılım eğrisinin yüzdeliklerini gösteren sabit bir grafik. Eksi bir ile artı bir arasında sınıfın yüzde altmış sekizi var. ikiye böldüğünde otuz dört otuz dört paylaştırabilirsin. Eksi iki ile artı iki arasında sınıfın yüzde doksan beşi var. altmış sekizi ortadaki koyu mavi yerdeydi. Geriye kalan on üç buçuk on üç buçuk şeklinde paylaştırılabilir. Ve en son eksi üç artı üç arası sınıfın yüzde doksan dokuzu o açık mavi bölümlerde iki iki yüzdelik dilimleriyle oranlandığında toplamı sınıfın yüzde doksan dokuzunu verecektir. Evet sevgili arkadaşlarım, öğrenci puanları ortalamaya yakın olursa bu standart sapmayı düşürür. Eğer uzak olursa standart sapma da büyüktür. Bu durumda standart sapmanın büyük olduğu durumlarda bakınız hangi yorumları yapıyoruz.
Puanlar arası farklar fazladır diyebiliriz. Öğrencilerde farklılaşma görülür. Yani grup puanları heterojen dağılmıştır diyebiliriz. Test bilen ile bilmeyeni ayırmıştır diyebiliriz. Ve testin güvenirliği yüksektir yorumunu yapabiliriz. Şimdi sizlere aşağıdaki grafikten bir soru sorayım. Hangisinin standart sapması en büyük? Evet, mavi renkle gösterilen, bakın kollarımı açıyorum. Mavi renkle gösterilen bilenle bilmeyenin ayrıldığı. Rengin ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım kırmızı, eksi bir ile artı bir arasına yakın olan e, standart sapmanın en küçük olduğu grafik. O sivri uçlu grafik. E, hangisinde farklılaşma fazla? Mavide. Hangisinde farklılaşma az? Kırmızıda yorumlarını yapabilirsiniz. Evet, e, bugünkü dersimizin sonunda son iki dersimizin bir özetini geçmek istiyorum. Aritmatik ortalama ve standart sapma arasındaki ilişkiye dair tablo soruları geldiğinde eğer ortalama başarı düzeyi, mutlak başarı düzeyi, grup başarısı, grup performansı soruluyorsa aritmatik ortalamaya, grup homojen mi, heterojen mi? Bilen bilmeyen ayrılmış mı, ayrılamamış mı? Öğrenme düzeylerindeki farklılaşma, grafik basık mı, sivri uçlu mu, test güvenilir mi diye soruluyorsa da standart sapmaya bakmalıyız arkadaşlar. Tablo sorularında ne sorulursa nereye bakmamız gerektiğini gösteren önemli bir slaytımızdan sonra bugünkü dersimizi de noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.